Başkanımın yüz verdiği sosyal dengenin yüzde yüz yirmi yapmasına çok teşekkür ederim. Memurları ve bizleri çok mutlu etmiştir. Çalışanları o yönden memnunuz Sayın Başkanım da.
Özellikle Türkiye'mizin, dünyanın sıkıntı yaşamış olduğu bir süreçte çalışanlarımıza oluşan enflasyona, ekonomik ambargoya ezdirmeme noktasında bizler işverenler olarak da e, bu çalışanımızı düşünmemiz gerekiyor. E, geçen yıllarda oturup konuştuğumuzda e, sosyal denge e, tazminatının e, belli bir düzeye çekilmesi noktasında yüzde seksen civarına çekmiş olmuştuk. E, şimdi arkadaşlarla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bu sosyal denge tazminatının yüzde seksenden yüzde yüz yirmiye yükseltilmesi noktasında belediye olarak bir karar almış olduk. Amacımız dediğim gibi çalışanlarımızı günün koşullarında onları korumak, onların yaşam standardını bir nebze olsun yukarıya çıkartmak. Asgari ücret tarifesi de açıklanmış oldu. Tabii daha vatandaş üç bin yedi yüz elli dört bin civarında bir, e, bir net maaş beklerken Sayın Cumhurbaşkanımız dört bin iki yüz elli lira olarak açıklamış oldu. yüzde ellinin üzerinde bir artış söz konusu. Oluşan muhalefet ve birçok kesim işte e, enflasyon yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda seyrediyor derken e, tabii onların tahminlerinin ve tahayyüllerinin e, ötesinde bir e, artış sağlanmış oldu. E, bugün e, muhalefet partisi liderini izlediğimizde, dinlediğimizde daha doğrusu e, yapılan e, artışın çok memnuniyet verici olduğunu muhalefet de takdir ediyor. İktidarlar sürekli gerekeni yaparlar. E, tabii e, takdir edilir edilmez o ayrı bir şey ama basına baktığımızda, insanlarla konuştuğumuzda yapılan artışın e, beklenenin ötesinde bir artış olduğu ve bu sıkıntılı süreçte e, insanların elini güçlendireceği e, şeklinde bir algı var. Biz de belediyemizde inşallah e, bu yılbaşından itibaren tabii sürekli e, Personelimizi çalıştırırken asgari ücretin üzerinde bir ücret veriyorduk. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız vergi muafiyeti söz konusu olacak asgari ücrette. Tabi bu asgari ücretteki belediyeler bunlardan etkilenip etkilenmeyeceğini şu an bilmiyoruz. İnşallah belediyelerimiz de bu çerçeve içerisine alınmış olur. Ki alındığında en düşük asgari ücret bizde dört bin dokuz yüz lira civarında olacak. Dediğim gibi burada amacımız çalışanımızı oluşan olumsuz koşullardan etkilenmemesini sağlamak veyahut da etkileşimini minimum düzeye düşürmek. Tabii ülkemizin, kurumlarımızın durumları da ortada. Gönül arzu ediyor ki daha fazla ücretle, yani belki çalışanlarımız daha fazlasını hak ediyor ama verilen maaşlar imkanlar çerçevesinde değerlendirme yapılıyor. Burada çalışan arkadaşlarımızın da S D S'lerini arkadaşlarımızın yapmış olduğu görüşme neticesinde denildiği gibi yüzde seksenden yüzde yüz yirmiye çıkarılmış oldu. Bu artışın alan kardeşlerimize hayırlı olmasını, bu artışın ailelerine, kendilerine, memleketimize mutluluk getirmesini diliyor. Sayın Başkanıma da bu süreçte vermiş olduğu katkı ve destekten dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız da tabii bazı yerlerde S D S'ler kesilirken bizim S D S'yi yüzde yüz yirmiye çıkarmamız hem arkadaşlarımızın başarısı olarak bence not düşülmeli, hem de belediyenin hakikaten bu noktada çalışanın yanında olmasından dolayı takdir edilmesi gereken bir karar. Bu kararın her iki tarafa, ülkemize, memleketimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sayın Başkanlarım.
Sayın Bakan böyle bakabilir miyim? Böyle bakabilir miyim?
Katılmış gibi Sayın Başkanım.